Bu videomuzda otuz altı voltluk elektrikli bisiklet bataryasını lityum iyon pillerden kurtarıp LiPo dört pillere çevireceğiz. Buradaki amacımız LiPo dört pillerin daha uzun ömürlü olması ve performans açısından pil bitene kadar sürekli aynı gücü vermesidir. Ondan kaynaklı böyle bir değişime gittik. E, müşterimizin talebi de bu yönde oldu. Dizilimimizi yaptık. otuz iki yedi yüz piller kullandık. altı amperlik on iki seri iki paralel şeklinde toplamda otuz altı volt on iki amperlik bir batarya olacak. Nikel şeritlerimizi uygun ölçülerde keserek e, puntamızı yapıyoruz. Punta işlemimizi kalın sıfır on beş nikeller kullanarak yaptık. Sonrasında bataryamızı lifli bantla sağlamlaştırıyoruz. Pillerimiz oynamasın, hareket etmesin. İzolasyon aşamasına geldik. Arpa kağıdıyla izolasyonunu yapıyoruz. B M S'miz de on iki seri on iki S otuz amperlik B M S kullandık. Balans kablolarını uygun şekilde ölçülerimizi alarak yerleştiriyoruz, sabitliyoruz ve sonrasında lehim aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi sıralamayı bu şekilde yaptık. Dizaynı bu şekilde oldu. Lehim aşamasına geçtik. Lehimlerimizi yapıyoruz. Lehim sonrasında bataryamızın yine kaplamasını yapacağız. Kaplamada da ince sünger kullanacağız. Amacımız batarya sarsıntılarına karşı alüminyum kutu içerisinde bulunan bataryamızın darbelere karşı korunaklı olması. Şeringimizi geçirerek ısı yardımıyla daraltıyoruz ve bataryamıza etiketlerini yapıştırıyoruz ve kutumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Kutuya sıfır şekilde görüyorsunuz sığdı. Ölçümlerini yaptık ve sonrasında bataryamızın testini yapacağız. Test aşamasında şarja taktık. Bataryamız kırk üç nokta iki voltla şarj olacak. Eski şarj aletini kullanabileceğiz bataryamızın değiştirmeden. kırk bir altı voltta şarjı çektiğimizde kırk üç yirmi, şarja taktığımızda kırk bir kırk üçe gelince B M S kendini kapatacak. Bataryamız full şekilde şarj olacak. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere.